Sen orada dur da arkasından kimse geçmesin. Evet, Türkiye'nin ve Bursa'nın gündemini tutmaya devam ediyoruz. Hepimizin çocukluğunda önemli bir yer teşkil eden sobalar. Bazen meşe odunu, bazense kömürle sıcaklığına doyum olmuyordu. Evet, artık teknoloji gelişiyor. Özellikle son dönemde sobaların yerini son teknoloji kullanarak önemli bir şekil, is derdi olmayan, kül derdi olmayan sobalar piyasaya çıkmaya başladı. Hem tasarrufu var, hem palet de yanıyor, hem sıcaklık aynı. Detayları Fahrettin Sever'den alacağız. Fahrettin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar.
Evet, yayın açarken ifade ettiğimiz gibi eskiden sobalar vardı. Odunu, kömürü, isi, külü, yakması bir dertti. Ama son teknoloji değişik modeller sobalar var. Bu sobaların özelliklerinden başlayalım.
Sobalarımız peletle yanar. Sıkışlarımız çam talaşı. Hepsi is yapmaz, duman yapmaz. Kurum derdimiz yoktur hiçbir zaman için. Gördüğü gibi şekilde alevlerini göstererek yanar. Her zaman için sobalarımız ısıyı daha çok yaygın yapar. Yaygınlığı iyidir. Bu sobalarda ısı daha yakın olduğu için her zaman için odayı, ortamı daha ferah tutar. Görüldüğü üzere dumanı azdır. Kurum tutmaz.
Peki tasarruf mu? Yani vatandaşın cebini ne kadar etkiliyor?
Cebini ne kadar ekliyor? Ortalama saatte bu sobalar on T L civarında yakar. Yani diğer sobalara bakarak biraz daha az maliyeti vardır. Ömrü iyidir. Yanımı güzeldir.
Evet, değişik sobalar var.
O
Mesela şurada kameraman arkadaşım Şafak Süsü ekranlara getiriyor. Değişik bir soba. Biraz daha ofis, büro ya da evlerde kullanılır mı?
ofis büro evlere uygun değildir onlar. Dış mekandır. Ama yanındaki sobayı ofis bürolarda hepsini kullanabiliriz. Bacaya bağlantı sistemi vardır. Hepsi daha iyidir. Isı ortalama altmış beş yetmiş metrekare alan, yüz metrekare alana kadar ısı alanları vardır.
Yine şurada değişik bir soba var galiba. E, yemek pişirmek için bir bölüm.
Bu sobamız hem kuzinelidir. İçine yemeği yapabiliriz. Aynı zamanda sobamız odun, kömür, pelet üçünü birlikte yakmaktadır. Saatte ortalama beş yüz gram pelet tüketimi vardır.
Palet fiyatları nasıl?
Kilosu on iki T L'dir. Ortalama saatte altı T L civarında yakıt sağlar. yüz metrekare alanı ısıtır. Aynı şekilde yanındaki soba da ortalama saatte yedi yüz elli gram yakar. O üç aşağı beş yukarı on T L civarında saatte yüz metrekare kadar alanı ısıtabilir.
Peki son teknoloji, e, şekil güzel. Kameraman arkadaşım ekranlara getiriyor. Dumanı yok. Yakıt az, işçiliği daha az. Eski sobalar, çocukluğumuzun geçti sobalara rağbet azalıyor mu?
Rağbet azalıyor. Yeni teknoloji bu olduğu için herkes buna daha sıcak bakıyor. Kül derdi yok. Ortalama koca gün akşama kadar yansa dahi çıkacağı kül bir avuç dolusu kül olmaz.
Belirli bir garantisi var mı sobaların?
Sobaların garantisi iki yıl sürecinde garantisi var. Malın arkasındayız her zaman için. En ufak bir hatasında, sıkıntısında direktman yerine müdahale ediyoruz.
Peki son olarak fiyatlar nasıl? Ekran başındaki izleyiciler merak ediyor. Şöyle dönelim kamerayı da.
Fiyatlarımız üç aş- fiyatlarımız üç aşağı beş yukarı on binden yirmi beş bin arası değişmektedir. Ama verdiğiniz paraya her zaman için değerdir. Ortamın sıcaklığı, görüntüsü, keyfi, her şeysi de mükemmel bir sobadır.
Peki çocukluğumuzun geçtiği sobalarla aynı eşdeğer mi sıcaklık olarak?
Eşdeğerliği aynıdır.
Evet.
Hem daha da çok sıcaklık da verir.
Biz de şu an canlı yayındayken sıcaklığı hissedebiliyoruz. Fahrettin Bey, teşekkür ederiz efendim.
Rica ederiz, ne demek, her zaman bekleriz.
Evet, Line T V ekranlarındaydık. Teknoloji gelişiyor. Teknolojinin gelişmesi sobalara da yansıdı. Kameraman arkadaşım Şafak Usta ekranlara getirdi. Çocukluğumuzdaki sobalar, odunu, kömürü, isi, e, yakması telaşesi ayrı bir dert ama son teknolojiyle birlikte her eve, iş yerine uygun sobaların çıkmasıyla isten, kömürden, odundan tasarruf ediyoruz. Maliyetler olduğunca aşağı düşüyor. Evet, teknolojinin keyfi ev ve iş yerlerine yansıyor. Söz tekrar Bursa'ya merkeze bırakıyoruz.